Kaçırır. Karşısına bir başka alay çıkar. Zekası sayesinde bunları da alt eder. Kendisi güya kaçıyormuş gibi yapar, on misli düşman da kovalamaya başlar. Pusudaki seksen askeri bunlara ateş ederek iki bölüğü dağıtır. Mihrali de aniden dönerek bunlara destek olur.
Mert dayanır namert kaçar. Yâre. Hey! Meydan gümbür gümbürlenir, şahlar şahı divan açar. Divan gümbür
Planın ustalığı sayesinde iki şehit, dört yaralıya karşı